Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size endemik Yayınlarından çıkarmış olduğumuz 12 AYT Matematik Denemesi kitabının tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar, Endemik Yayınlarında ben de yazarlık yapmaktayım. İçinde benim de sorularım bulunmaktadır ve birbirinden güzel eşsiz sorularla donatılmış. Yine endemik endemikliğini göstermiştir arkadaşlar. Çok endemik sorular vardır. Sınav konseptindedir. Yeni nesil sorularla donatılmıştır ve sınav konseptinin dışına çıkılmamıştır. Tüm hakları Supara Yayıncılığa ait. Buradan çözümlerin karekod uygulaması var. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde çözümlere ulaşabilirsiniz. Bakın, çek kopar şeklinde video çözümlü 12 AYT denememiz. Bakın, sorularımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi tüm üniversite sınavında çıkabilecek AYT konseptine uygun sorulardan oluşmuştur arkadaşlar. Ayrıyeten bu kitapta şunu da göreceksiniz. Yeni tasarlanmış, farklı konular bir araya getirilmiş, daha önce üniversite sınavında hiç sorulmamış ama sorulabilecek çok farklı kurgulara da yer verilmiştir. O yüzden Endemik Yayınları'nın tüm kitaplarını çözmenizi öneriyorum arkadaşlar. Bu konuda gözü kapalı alıp çözebilirsiniz. Bakın, yine birinci denememiz bu şekilde. Burada 12 AYT deneme, ikinci deneme. Bakın, burada arkasında TYT matematik denemesinin reklamı verilmiştir. Sizlere tanıtacağım. Gerekli süreyi vererek bunu çözebilirsiniz. Bakın, ikinci denememizde yine aynı ÖSYM'nin soru sıralaması bile dikkate alınarak yapılmıştır. Bakın, sorularımız logaritma sorusundaki görselliği gördünüz. Yine aynı şekilde türev integraldeki şeyi gördünüz. Bakın, burada geometri kısmı yine bol renkli görsel ve yeni nesile uygun, abartıdan uzak olmuş. Bakın, üçüncü matematik denememiz de aynı şekilde. Kümeler sorumuz olsun, polinom sorumuz olsun, parabol sorumuz bakın renklendirilmiş. Bu şekilde arkadaşlar ilerliyor. Bakın, burada da olasılık sorumuz yine. Bakın, çözmüşüm burada. Yani kitabı gerçekten o kadar çok seviyorum ki ara ara alıp kendim de çözüyorum. Kendi sorularım da var. Arkadaşların soruları da var ve komisyonun, yani çok geniş bir ailenin hazırladığı bir kitap Endemik Yayınları. İnsan çözerken tekrar tekrar zevk alarak çözüyor. Bu şekilde endemik bir eser olmuş. Burada şuna değineceğim. Bakın, arkasında denemenin optik formu var. Bu optik formda işaretlediğiniz takdirde buradan kare koddan da bunu okutabiliyorsunuz. Buradaki doğrularınız, yanlışlarınız ve netlerinize ulaşabiliyorsunuz değerli ve kıymetli arkadaşlarım. Burada yine aynı şekilde 5. denememiz ve 6-7 şekilde ilerliyor.
Şöyle gösterelim. Mesela arkadan 9. denemeden açalım. Bakın görüyorsunuz. Buradaki sorularımızda yine sınav formatına uygun bir şekilde hazırlanmış, anlaşılır sorularımızdandır. Bakın yine mesela burada bir ikinci derece denklemi problemleştirilip sorulmuş bir soru karşımızda duruyor. Tahta yazılan bir soruya dökülen mürekkep şekildeki gibi anlatılmış arkadaşlar. Buradan da yine diğer soru tarzlarımız ve konu başlıklarımızı görmektesiniz. Aynı şekilde geometri de burada gözüküyor arkadaşlar. 11. deneme ve 12. deneme. En arkasında da cevap anahtarı verilmiş. Yani çözerken altına yazılmamış. Çözerken gözünüz kaymasın, motiveniz bozulmasın diye en arkaya tasarlanmış bir kaynaktır arkadaşlar. O yüzden mutlaka herkesin alıp bu kaynağı çözmesini, hatta sadece bunun AYT'sini değil TYT'sini, aynı şekilde bu yayının kuruluşun yayını olan Supara yayınlarının da TYT ve AYT denemesini alıp çözmenizi öneririm arkadaşlar. Netlerinizi gerçek anlamda yükseltecektir. Bir konuda tam oldum demek için bu kitabı çözmeniz gerekiyor. Bu kitaptaki yorumlar çok önemli. Bizler bu kitapta sizin bir bilgiyi ne kadar tam öğrendiğinizi ölçmek amaçlı çok dikkat gerektiren sorular da koyduk. Onun dışında klasik ÖSYM'nin sorduğu sorular da var ve sorabileceği muhtemel oluşturduğumuz farklı kurguda sorular da var. O yüzden endemik yayınları mutlaka her öğrencinin sınava girmeden çözeceği bir yayın olmalı ve 12'li AYT matematik denemesini çözmeli. Bunun dışında 8'li sayısal deneme de var. Onların tanıtımını da ilerleyen günlerde yapacağım arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Kitap tanıtımlarımız artı kitaplarımızdan, özellikle endemik yayınlarından çözeceğim sorular var. Ve özellikle seçerek karşınıza sıkılmayın diye çeşitli sorular getireceğim. TYT, AYT kanalımda çözeceğim. Mutlaka takip edin arkadaşlar. Yine Instagram hesabımızdan da takip ederek oradaki paylaşımlarımızı, endemik yayınları ile alakalı, diğer yayınlar ve sorularla alakalı paylaşımlarımızı göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah hayal ettiğiniz ve hedeflediğiniz üniversitelere kavuşursunuz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.